Allah'ım. Çok acıyor. Çok acıyor, yalvarırım geçsin. Geçsin artık, geçsin. Ne yapıyorsun sen ya?
Nur, Nur sakin olur musun lütfen?
Bırak, gitmek istiyorum.
Aşırı tepki gösteriyorsun. Ben sadece...
Kerem, lütfen. Gerçekten, gerçekten gitmek istiyorum ben.
Abartma Nur. Ben bunu hak etmiyorum.
Çok üzgünüm. Odama böyle giremezsin. Bunu kabul etmem. Çantam nerede? Çantam nerede? Çantam yok. Kerem, çantam yok. Çantamı nereye koydun? Lütfen. Çantamı nereye koydun?
Gitmeni istemiyorum Nur.
Bu çok saçma. Çantamı alıyorum ve gidiyorum. Yarın boşanma davası açıyoruz. Telefonum, cüzdanım, her şey çantadaydı. Nerede? Kerem.